Devlet Bahçeli'nin hani şu pesküviti vardı ya, işte o Alzheimer yapıyormuş. Aman ha, bundan sonra bisküvi gibi böyle fazlaca işlenmiş gıdaları tüketmeyin. Niye? Amerika'da yapılan bir araştırmanın sonucuna göre bir günde ve bir yılda çok fazla işlenmiş bisküvi gibi, kek gibi veya işte hazır sos gibi, hazır makarna gibi, yani işlenmiş her türden, fazlaca işlenmiş her türden gıda yiyenlerin maalesef ilerleyen yaşlarda Alzheimer olma sıklığının %56 gibi bir oran, çok büyük bir oranda veya Parkinson gibi bilişsel bozuklukla ilgili hastalıklara yakalanma riskleri çok yüksek oluyormuş. O yüzden de zaten şu anda dünyanın pek çok gelişmiş ülkesinde esasen şöyle beslenmeye yönelik kılavuzlar yayınlanıyor. Beslenmede kullandıkları yemeklerin çok diyorlar işlenmiş olmasın. Yani hani daha böyle hazır sebze türü şeyleri alın, evinizde yemek yapın. Çünkü Covid zamanında da Amerika'daki süpermarketlerde satılan ürünlerin %60'ına yakını işlenmemiş gıdalarmış. İnsanlar alıyor gidiyor evde yemek yapıyorlarmış. Tabii Covid'den sonra bu yeniden eski haline dönmüş. Şimdi gidiyorlarmış hazır çorbayı alıp ya da ne bileyim hazır bir karışımı alıp hemencecik ondan yemek yapıyorlarmış veya direkt ısıtıp yiyorlarmış. İşte bu işlenmiş gıdalar, yani Sayın Devlet Bahçeli'nin pesküviti Alzheimer'a sebebiyet verebilir. O yüzden lütfen çok sık yemeyiniz efendim.